Evet gençler hoş geldiniz. Neredeyiz? Sayfa 191'deyiz. Orta taban. Bitmedi gitti deme. Her yerde var. Üçgendekinin aynısı, iki kenarın ortasını birleştirdik. Oluşan taban orta tabandır. Tabi yamukta orta taban üçgendeki gibi alt tabanın yarısı değildir. Çünkü burada bir ihmal etmemen gereken ne var? Üst taban var. Burada x'imiz yani orta tabanımız tabanlar toplamları bölü 2 olur. Hatta hemen yan taraftan soruya bakalım. Üst taban belli, alt taban belli. Ben orta tabanı bulabilirim. Orta tabanım toplamın yarısından kaç gelecek burada? 7 gelecek. Hikaye bu kadar. Farklı durumlar var. Onu soru üzerinde vereceğim. Bunu da soru üzerinde vermeyi uygun görüyorum. Şimdi örnek 1'i geçtik zaten. Örnek 2 ile devam edelim. Şimdi örnek 2'ye baktığımızda aslında soru %90 üçgen sorusu. Burada tek hikaye, tek yamuk olayı paralellik. Başka bir şey değil. Hemen şuradan kırmızıyı aldım. Hatta şöyle sarıyı alalım. Önce şu üçgeni boyamak istiyorum. Bak. Bu üçgenden bir şeyler göstermeye çalışacağım sana. EF'nin orta taban olduğu zaten soruda veriliyor. Hemen orta noktaları kondurdum. Şimdi sorum şu. Bir orta noktam var Edirne. Ben bu orta noktadan paralel çiziyorum. Ne olur? Orta noktadan paralel çiziyorsak işte üçgen bilgisi değil mi? Orta taban gelir. Yani ben şu üçgende arkadaşım, tamam mı? Şu sarı üçgende EK'nın DC'nin orta tabanı geldiğini söyleyebiliyorum. DC 2 olduğuna göre buradaki orta tabanım kaç gelecek? 1. Aynı hikaye şurada da var bak. Şimdi şunu şöyle mavi yapayım. Şöyle bir mavi yaptık. O mavi üçgende de yine şuna dikkat. Neye? LF'ye. Orta noktadan paralel çizmiş. Yine bir şey var değil mi? Yine orta taban var. DC'nin yarısından burası da kaç gelecek? 1. Yetti mi? Yetmedi. Bitti mi? Bitmedi. Tamam, bir de şu var bak. Hangi üçgen odaklan? Adana, Bursa, Ceyhan'a. ABC üçgeninde de Kayseri, Fransa orta tabanını görmen lazım. Bu da alt tabanın yarısından kaç gelecek? 4. 4'ün birini kullandım 3. Ne istiyorsa bulabiliriz. Bakalım. Edirne Fransa kaç geldi? 1, 3, 1'den 5 geldi. Doğru. Edirne Kayseri orta tabandan 1 geldi. Doğru. KF uzunluğu şura. Orta tabandan 4 geldi. Doğru. KL uzunluğu 3 geldi. Doğru. Yine hep söylüyoruz. Üçgen bilgisiyle bunlar çok rahat yapılabilir. Yine çok kabak gibi belli bir soru. Yani soru bas bas bağırıyor ne yapman gerektiğini. Ne yapman gerekiyor düşün bakalım. Şurada orta nokta var, tek başına bir halta yaramaz. Burada orta nokta var, tek başına bir halta yaramaz. Orta noktalar varsa orta tabanı oluşturup kullanmam gerekir. Peki orta tabanım kaç birim olacak? Topla iki tabanım 16. Yarısından burası kaç geldi? 8. Biz orta tabanı çizdiğimizde burada bir özelliğin, bir hayvanın oluşunu görebiliyoruz. Hangi hayvan? Kelebek hayvan. Burada bir kelebek benzerliği var mı? Var. Kelebek benzerliğinde uzunlukların oranı, yani tabanların oranı Aynı kenardaki, aynı koldaki parçaların oranı eşit. Bitti. Buradan içler dışlar yapabilirsin ya da şöyle diyebilirsin. 8'e 4 geliyorsa 12'ye kaç gelecektir? Cevabı sana bırakıyorum. Geldim buraya. Şimdi şu çok kıymetli. Üçgende de çokça bunu kullanmıştık, sormuştuk. Biz hatta bunu ben kısa videosunda, shorts'unu yapmıştım. Oradan da hatırlayanlar olacaktır. Ben bir orta noktayı tek başına kullanamam. Eğer ki orta nokta uzunlukta soruluyorsa, verildiyse, orada pardon gitti şu. Şuraya tıklayalım. Orta nokta uzunlukta verildiyse, sorulduysa orada bir orta taban kullanımı vardır. Hemen orta tabanı senin çizmen çekmen istenir. Orta tabanı oluşturdum. Tabi burada 90 olduğu için paralellikten burası 90, burası 3, burası 3. Peki orta taban kaç birim? Topladım tabanlarımı 8. Yarısından burası hop olmadı. Yarısından burası 4. 3 4'ten x'in 5 geldiğini yakalayabiliyoruz. Burada sayılar önemli değil. Burada şunu yakalaman lazım. Tamam mı? Bir sorudaki verilen elemanlardan, tamam mı, neyin gizlendiğini şak diye söyleyebilmen lazım. Orta nokta varsa orta taban vardır. Mesela bu orta nokta olmayabilirdi. 1'e 2, 1'e 3 bölebilirdi. Fark etmez. Oranlı bölen nokta varsa paralel çizersin. Temel benzerlikle oradaki oranı orantıyı kullanabilirsin. Yine aynı mantık, dikkat et, bir orta noktan var, tek başına bir halt yaramıyor. Orta noktayı verdiyse orta tabanı gizlemiştir diyorum. Hemen orta tabanı çekiyorum. Tabi burası da orta nokta. Niğde'nin neyse. Şurası kaç birim? 12. Dolayısıyla burası 6, burası 6. 6'nın birini kullanın, burası 4. <laughs> Olur mu? 10, 5. Evet. 5'im var, 12'm var, burası 13. Bu üçgeni zaten biliyorsun. Yani hikaye şu. Ben üst tabanla alt tabanı toplayıp yarısını aldığımda 13 geliyormuş. Yarısı 13 geliyorsa toplamı kaç gelmeli? 26 gelmeli. Devam ediyoruz. Şimdi buradaki hikaye şu. Bunun için şöyle bir sola kayalım. Kaydık, güzel. Şimdi arkadaşım dikkat et. Açıortayların kesim noktası kıymetli. Bunu ÖSYM daha önceki yıllarda sormuştu. Şu nokta kıymetli. Şimdi bu nokta 3 tane şey gizler, tamam mı? Sadece 90'ı görmen söylemen yeter mi? Yetmez. Yani açıortayların kesim noktası varsa 1. 90 gizli mi? Gizli. Yetti mi? Yetmedi. 2. Bu noktadan biz bu noktadan paralel çizdiğimizde, tamam, bu noktadan tabanlara paralel çekiyorum. Paralel çizdiğimizde oluşan taban benim çizgim orta tabandır. Yani bu nokta açıortayların kesim noktası 2, orta taban da gizler. Tamam. Şimdi şu üçgene dikkat et. Şu üçgene. Ben bu üçgene baktığımda dik üçgen görüyorum. Bir de kenarortay görüyorum. 90'dan kenarortay indiysem muhteşem üçlü vardır. Bu da diğerlerine eşit gelmek zorundadır. Üçüncü gizlenen şey muhteşem üçlü. Aynısını alt tarafta ifade ettik. 1. Orta taban gizler. 2. Dikkat et. Muhteşem üçlü gizler diyoruz. Soruya geçelim.
Ne var? Açıortayların kesim noktası var. Ne gizliyor? 3 şey gizliyor. Tek tek kullanacağız. 1. Açıortayların kesim noktası 90 yetti mi? Yetmeyecek. 2. Ben bu noktadan paralel çizdiğimde ya da verilen paralel uzattığımda gelen tabanın orta taban geldiğini biliyorum. 2. 3. Muhteşem üçlüden şu parça diğerlerine eşit. Hikaye bu kadar. Arkadaşım orta taban belli mi? Belli. Topla şunları 16. 16'nın yarısından kaç yaptı? 8. 3'ünü kullandım 5. Muhteşem üçlüden 5, 5, 10. Yapıştır geç. Hemen diğer sayfaya geçiyoruz.